Emlak İş Gayrimenkul Gönen YouTube sayfasına hoş geldiniz. Değerli Emlak İş Gayrimenkul Gönen YouTube takipçileri, bugün sizlerle Küçük Soğuklar Köyü'ndeyiz. Köyümüzde bulunan dört yüz on üç metrekare tapuda avlulu ev, ahır ve samanlık geçen fiyatı son derece uygun yerimizin tanıtımını yapacağız. Yerimiz tapuda avlulu ev de geçse maalesef evimizin yıkılıp tadilat ruhsatıyla yenisinin olması gerekiyor. Yerimizin yüzde kırk iki kat imarı mevcut, dilerseniz yıkıp yerine iki katlı bir ev inşa edebilirsiniz. Yerimizin elektrik su abonelikleri mevcuttur. Satışı ile ilgili hiçbir sorun yoktur. Resmi kadastro yolu mevcuttur. Yerimizin bağlı bulunduğu Küçük Soğuklar Köyü, ilçeye yirmi dört kilometre uzaklıktadır. Gönen Bandırma yolu üzerinden veya Gönen Manyas yolu üzerinden de gidilebilir. Bandırma yolu üzerinden, Buğdaylı, Büyük Soğuklar köylerinden sonra gelir. Küçük Soğuklar, Asmalıdere, Manyas Kocagöl, Gölyaka köyleriyle sınır komşusudur. Küçük Soğuklar'ın hane sayısı elli beş, nüfusu yüz yetmiş altıdır. Halkı muhacirdir. Manyas Gölü'ne çok yakın mesafededir. Köyümüzün kahvehanesi ve camisi bulunmaktadır. Hafta içi düzenli otobüs seferi mevcuttur. İlanlardaki yerlerimiz için bizleri her türlü bilgi, görüş ve öneri için lütfen arayınız. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz elli bir yüz otuz yirmi doksan dört, sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış iki on iki sıfır yedi.
Emlak İş Gayrimenkul. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.